Merhabalar.
Merhaba Hafsacığım.
<laughs> Bugün yani bu videoda bugün sadece de ben varım.
Evet, hoş geldin bir tanem. Çünkü bugün annen senden bir şey yapmanı isteyecek.
Evet.
Hazırda hava güneşli böyle. Bir havayı gösterebilir miyim? Güneşli ama İsveç'te ne görüyoruz? Ta ta tam kar kar kar.
Bye.
Evet. Şimdi Hafsa'dan ben bir şey isteyeceğim.
Hı.
Şurada bir kitabı çekiyorum. İnşallah güzel doğru. Evet. Neymiş Hafsa?
Bu kitabın adı Sevgi.
Sevgi. Şimdi Hafsa kitaplığında sevgiyle ilgili ne kadar kitap varsa içeriği sevgiyle alakalı bana getiriyorsun. Anlaştık mı?
Okidoki.
Okidoki.
Evet, bunlar.
Evet. Neyi seçtin?
Seninle ben küçük ayı.
Uy, hepsini değil herhalde.
Tamam.
Ben şöyle yardım edeyim mi? Herhalde şunu mu alacaksın? Seninle ben küçük ayıyı.
Evet.
Sen onu al.
Seninle ben küçük ayı.
Evet, şöyle koysam düşer mi acaba?
Böyle.
Hafsacığım şunu çekebilir misin? Ben bunları yerine takayım. Yani yerine yerleştireyim tabii ki.
Uy.
Evet, tamam.
<laughs>
Burada alacağım başka kitap var mı? Bu arada. Sanki ben sana yardım etsem şu da sevgiyle alakalı olabilir mi?
Evet, o da sevgiyle alakalı.
Yavru baykuşlar.
Bir de şey. Nerede? Neydi?
Evet, bu arada ben kütüphaneyi gezeyim. Gezdireyim biraz. Burası bizim atlasların olduğu bölüm. Raf. Burası sanat kitaplarımızın olduğu bölüm olarak, tema olarak ayırdığımız zaman. Burası insan vücudu ve hayvanların olduğu yer.
Evet, bu.
Hafsa bu arada bir kitap daha almış Petson'dan. Burası uzay, kimya, fizik kitaplarının olduğu yer. Burası peygamberimizle ilgili dini kitaplar diyebilirim. Şu hariç. Burada bir miktar müzikle ilgili kitaplar var. Bir Hafsa'nın boyama kitapları var. Ve orada yani böyle karma olmuş orası. Burası daha önce tanıtımını yaptığım helve türletler ve sepetiyle eş elmalar gözüküyor onlar sanırım. Burası İngilizce, İsveççe kitaplar var.
Görün.
Burada göçmenlikle ilgili kitaplar. Bunlar biyografi. Burası sonra karma kitaplar.
Bunların tamamı karma ve yazarlarına göre bir miktar. Burada da mesela Leo Lioni'nin kitapları yazarına göre. Burada yine karma kitaplar, karma kitaplar, karma resimli çocuk kitapları, karma resimli çocuk kitapları. Yine daha önceden Hafsa baksana şu bir şey hatırlatıyor mu?
Evet. Bu cömert ağaç ama hem cömertlik hem de şey. Ne? Hem sevgi hem de cömertlik.
Hem sevgi hem de cömertlik. Çok güzel anlattın. Sonra ben böyle gezdirirken bakayım şurayı anlattım mı? Bunların hepsi karma resimli çocuk kitapları bölümü. Evet. Bunlar yazarlarına göre ayrılıyor.
Bu ne?
Çok pardon Hafsa'cığım, burada Julia Donaldson'ları gördüm. Evet, burada bir yere kadar Julia Donaldson geliyor. Ondan sonra İsveççe kitaplar geliyor. İsveççe kitapların çoğu kütüphaneden alınıyor. Bunlar ikinci ellerden alınan kitaplar değil mi? Burada da Almanca kitaplar var. Sağ olsunlar hediyeden teyzelerimiz, alan teyzelerimiz var.
Oh, tabii ya.
Evet, şimdi Hafsa'ya yardıma gelebilirim.
Ama nerede şu?
Hafsa sevgiyle ilgili kitapları seçiyor.
Nerede şu? Nerede şu?
Biraz sesli de düşünebilirsin, değil mi? Ben de bu arada arama yapayım. Mesela sevgiyle ilgili dediğim.
Ama sen bunu mu demiştin?
Hangisi? Aa evet. Bakayım. Bence çok. Doğru. 3 kedi bir dilek. Tamam. Çok güzel.
Ama ben başka bir tanesini bulmaya çalışıyorum.
Sevgiyle şöyle kitaplara bakalım. Hafsa orada tarama yaparken ben de sevgiyle ilgili kitap.
Ah, işte orada.
Heh, ne buldun? O Çınar Ağacı'nın Sevinci. Tamam. Şu bölümde vardı. Bu bölümü bitirebildik mi?
Hayır.
Yani sen taramasını... Bak mesela bir tane bir şey buldum. Evet.
Galiba bir
Peki bu olabilir mi? Seni seviyorum.
küçük ayı seni korurum.
Küçük ayı. Seni korurum. Evet.
Ama ben bunu pek hatırlamıyorum.
Olabilir ama bakabiliriz. Peki burada ne görüyorum? Babam neden burada değil? Bu biraz. Babam her gün nereye gidiyor? Sevgiyle alakalı olabilir mi Hafsa'cığım?
Aa, o da sevgi.
Evet ama bu arada kameraya dikkat etmiyormuşum ya. Affedersin. Şunları çekeyim ben. Şöyle buraya getirdim. Ne kadar güzel bir güneş var. Evet Hafsa'cık.
Ne, pek sevgi değil ama.
<laughs> O zaman değerlendireceğiz. Peki.
Bence koyalım.
Burada ama seni seviyorum diyor Hafsa. Sen belki ben onu alalım diyeceğim. Bu arada Hafsa'nın yerde Lego evi var. Onu bozmadan.
Acaba yeterli midir Hafsa'cığım? Daha sonra bulursak onları ben eklerim diye düşünüyorum.
Ama diğer
İyilik vardı. Şöyle yerleştirelim. Tamam. Şurada bir şey kaçmış arada. Ay bu işlerde acemilik çekiyorum. Hem kamerayı hem elimi yönlendiremiyorum. Of çok pardon. Şunu gördüm işte. Şunu gördüm. Şu.
ben onun sevgisini pek anlamadım ama.
Doğru. Sen onu pek sevgi diye düşünmüyorsun. O zaman bu seçtiklerimizi bir değerlendirelim mi?
Tamam.
Gel bakalım. Şöyle ben kendime bir sandalye çekeyim ki seninle aynı boyda olayım.
Belki hani burada olmasın.
Evet. Hazır mıyız?
Ye.
Ay senin yüzünü görmüyormuşum. Şimdi o zaman kitaplara doğru döneceğim. Kitapları anlatalım.
Okidoki.
Tamam, şöyle yapacağım yani.
Hı.
Muhteşem pofuduk, kıvırcık, ufacık, tefecik. Bu aslında bize neyi anlatıyordu?
Hı.
Çok hızlı. Annesine hediye arayan bir çocuğun,
Yani bir kardeşinin bir şey duydum. Annesine bir hediye alacağını düşündüm. Hemen böyle bir şeye koyuluyor. Maceraya koyuluyor.
evet, maceradan maceraya koşuyor. Çünkü aradığı şey muhteşem pofuduk, kıvırcık, ufacık, tefecik bir hediye annesini mutlu etmek için. Burada da üzerinde seni seviyorum diyor. Bu zaten size hediye gelen bir kitap. Yine anne ile babanın sevgisinden emin olmak üzerine aslında şöyle açarsak. Hatta bu hediye gelmiş demiştim ya. Bu tip şimdi çok kitap gelecek. Bunlar sen anne karnındayken abine abi olacağını, bir kardeşi olacağını haber verdiğimizde işte bu kitaplarla vermiştik. Babam neden burada değil? Babam beni seviyor mu? Bunu ayıralım. Bunun hikayesi farklı. Bir tane daha vardı bu tip bir kitap. Bak şimdi nerede o? Annem beni ne kadar seviyor bu? Babamı neden çok seviyorum? Annem beni hala eskisi gibi seviyor mu? Bunların hepsi şu muhteşem haricinde Esat Ziya'nın kardeşi olacağı haberini vereceğimiz zaman kitaplardan aldığımız yardımdır. Şimdi buradan devam edersek bu da babam yanımdayken babasını nasıl hissettiğiyle alakalı küçük kızın. Ama bunu sana kim almıştı? Kim hediye etmişti?
Mehmet. Mehmet.
Mehmet, evet. Hafsa'nın arkadaşı.
Pek arkadaşı sayılmaz ama.
Nasıl? Dostun. Büyük dostun.
Hayır. Hayır.
<laughs> Ne peki?
Hiç.
Hiç.
Peki Hafsa'yla ters düşmeyelim. Cömert Ağaç'ta ne anlatıyor demiştin?
Hem cömertlik hem de sevgi ama büyükler belki küçükler, yani benim gibi yaşları belki pek anlamazlar. Benim anlamadığım gibi ama babam bu kitaptan çok duygulanıyor.
<laughs> Evet. Sen de eskiden anlamıyordun. Şimdi anlıyorsun değil mi onu artık?
Hayır.
Peki. Üç Kedi Bir Dilek'te de bunlar çok iyi arkadaşlar. Adları neydi?
Piti pati pus.
Piti. Evet, onlar da bir tanesi mutlu etmek için diğerleri birleşiyorlar. Bir plan yapıyorlar. Onun dileğini yerine getiriyorlar. Onu çok sevdikleri için. Çınar Ağacı'nın sevincinden anlatıyor.
Ben yani bu kız bir ağacın yani yaprakları dökülünce onun üzüldüğünü düşünüyor. O zaman da ona kağıttan evet yaprakları teke tek düştüğü için ona üzüldüğünü düşünüyor bu kız.
Sonbahar mevsimi geldiğinde o kitabı düşürüyordum.
O yüzden de kağıttan ya da kartondan pembe yapraklar, evet.
Süslemeler yapıyor ona.
Evet ama bazılarını yıldız ve kuşlar yapıyor.
Evet. Çınar ağacı sonbahar geldiğinde yaprakları dökülüyor. Onun üzüldüğünü düşünen bu küçük arkadaş onu kartonlarla süslüyor ki üzülmesin diye.
Hı?
Evet, bunun adı neymiş?
Petsun'u for julbesök ama bu ise. <laughs>
İsveççe. Hatta sen bunu getirdin de bu çekimi ikinci kez yaptığımız için ben şunda olaya vakıfım.
Evet.
Bu nasıl sevgiyle alakalı demiştim.
Sen dememiştin.
Kim demişti? <laughs> Peki.
Abim ve ben. Bu yani bu ayağı, bu paket değil. Onu görüyorsunuz ya, o ayaktan dolayı Petson gidip yemek yapamıyor. Bu yüzden
Petson'un ayağı kırılmış. Ayağı arkadaşlar, ayağı kırılmış.
evet. Evet. Evet.
Yılbaşında evde yalnız olacak.
Evet. O yüzden o zaman da yemek hazırlamıyor aynı zamanda. Ve kedi yemek hazırlar mı? Yani.
Hayır.
<laughs> O yüzden yani herkes birisinden Petson'un ayağı kırılmış. Ondan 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 duya duya herkes evine gelip ona yemek veriyor.
Evet. Böylece sevgiyi onları yılbaşı gününde birleştiriyor. Hatta camdan onlar gözüküyorlar.
Evet. Ama 3 tane değil.
Petson Fingers Türkçe'ye çevrilmiş bu arada bu kitap. Bilmiyorum bu kitap çevrildi mi ama bunun serisi çevrilmiş. Ve ta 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 tam en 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 sevdiklerimizden yavru baykuşlar Sedef.
Bu Can.
Bulut, Can.
<laughs> Can da çok tatlı.
Evet, annemi istiyorum, annemi istiyorum diyen bir...
Sonra <laughs> sonunda düşünüyorlar. Sonra Can, annem seviyorum diyor.
Evet, annemi seviyorum. Bunlar da bir gece uyandıklarında anneleri yok. Birden bir telaşlanıyorlar. Annemi istiyorum, annemi istiyorum diye.
Bir sabah.
Böyle çok böyle aynısını anlatmaya çalışmıyorum. Bir tanem zaten. Evet. Tatam, geldik buraya. Seninle ben küçük ayı. Bu hikayede anne mi baba mı ayı olduğunu hiç bilmiyoruz. Hep ona büyük ayı diyor, küçük ayıya da küçük ayı diyor. Yani anne baba diye kullanmıyorlar. Ve zaten Martin Waddell burada da aynı yazarın kitapları. Kamerayı yine bırakıp dışarıdan bakmışım.
Yok.
Evet, seninle ben küçük ayı da aynı anne diyorum. Bak büyük ayıya küçük ayı diyor ki işte oyun oynayalım mı? Şunu beraber yapalım mı? Yemek yapalım mı? Dışarıya çıkalım mı? Büyük ayının sözü hep ne oluyor?
Evet.
Seninle ben küçük ayı birlikte, seninle ben, seninle ben.
Evet.
Ve
Sevgi.
sevgi. Sevgi kitabında ne vardı?
Yani
Yine burada da
evet, bu gerçekten bizim kitaplardan en <laughs> çok sevdiğim olanı bu.
sevgiyi anlatan.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, küçük kız okula başlayacak. Başlayınca da annesinden ayrılacak, babasından ayrılacak, üzülüyor.
Evet.
Anne, baba, kardeş hepsi birbirini seviyor. Annesi de ona diyor ki bizim aramızda görünmez bağlarla oluşan bir sevgi bağı var. İplik gibi bizi seviyor.
Herkes de var. Sadece bunlarda yok.
Evet, teşekkür ederim Hafsacığım ve tam bu sevgi kitabını görünce aklıma ne geldi? Bizim sevgi kitaplarımız biraz daha var. Mesela,
Aa, tabii ya.
tabii ya, Sevgi Kraliçesi. Sevgi Kraliçesi de bize neyi anlatıyordu?
O da
O da sevgiyi anlatıyor. Kraliçe anne ile prenses kızının arasındaki ilişkiyi anlatıyordu. Ben yine burada bir şey olduğunu düşünüyorum ama adını hatırlayamıyorum. Hani böyle önünde kapağında tilki resmi vardı.
tilki resmi. Kel tilki mi?
Hayır, adı neydi? Hani hay Allah, birbirlerini çok, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyor musundu galiba adı. Anne tilki ile yavru tilkinin arasında olduğu. Burada değil miydi acaba o? Dur. Ay bu arada kamerayı yine unutmuşum. Çok üzgünüm ya.
Ben tutarım.
Şurada olabilir. Şurada olabilir. Bakalım. Hafsacığım bir dakika çekiştirmeyelim. Sen bana şu konuda yardım edersen. Aa, bir dakika. Ha, şurada olabilir mi?
Nerede?
Tilki, mutluluk bir tilkidir.
Ha şu. Ya da.
Yok, bu değil.
Ha ben anladım.
Anne tilki ona sarılıyor. Bir yıldızlar mesela uzaktadır diyordu. Şu muydu ya?
Bu ikincisi.
Fırtınalı Gece yok, bu değildi değil mi?
Ama o ikincisi galiba. Ha şimdi. Oo, burada.
Hayır değil.
Ben onu burada bulmuştum galiba.
Değil. Benim dediğim böyle,
Evet anladım.
anladın değil mi?
Nerede? Ben onu burada buldum anne bu arada. Burada.
Ben de şurada mı acaba diye düşünüyorum. Ha, böyle bir misyon edindik, tamamlayalım.
Aa, bak ne unutmuşum.
<gasps> Evet, iyi ki arıyoruz. En önemli şey. Sevgiyi anlatacaksak tabii ki en güzel kitap. Hiç bitmeyen şey neydi Hafsa?
Sevgi.
Evet, ben bu kitabı bitirdikten sonra Hafsa'ya daha hiç başlamadan pardon. Hafsa hiç bitmeyen şey nedir demiştim. O da sevgi demişti. Ben ne demiştim? Bırt. Evet Hafsa'cığım nihayet kayıp kitabı buldu. Akıllı Tilki'nin Masalı. Şimdi o zaman seriyi tamamladık. Çok hızlı. Akıllı Tilki'nin Masalı, hiç bitmeyen şey,
Sevgi kraliçesi, sevgi seninle ben küçük ayı, yavru baykuşlar, Petson Foyul Besek, çınar ağacının sevinci, üç kedi bir dilek, cömert ağaç,
sevgi, cömert ağaç.
babam yanımdayken, annem beni hala eskisi gibi seviyor mu?
Evet.
Babamı neden çok seviyorum? Minik ayı Vudu babam beni seviyor mu?
Evet.
Babam neden burada değil?
Evet.
Seni seviyorum küçük ayı, seni korurum. Muhteşem pofuduk, kıvırcık, ufacık, tefecik.
Yani sevgiyle ilgili evimizdeki kitapların neredeyse hepsini bulduk diye düşünüyorum.
Ben de.
Teşekkür ederim bu iş bölümü için. O zaman kapanış için sizi şöyle kitaplarınızın önüne alalım.
<laughs>
Evet, sevgi dolu okumalarda yeniden görüşmek üzere ben diyorum ve sözü Hafsa'ya bırakıyorum. Ne diyoruz?
Bu videoyu sevdiyseniz kalplemeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Olmuyorsanız da olun.
<gasps> Ama sevgiyle bitirseydik, sevgiyle söyleseydik. Korktuk senden biz. <laughs> Tamam, yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. <laughs>